Dersimiz Temel Elektrik Elektronik Atölyesi. Dersimizin bugünkü konusu adi anahtar tesisatı. Adi anahtar tesisatı elektrik tesisatında bir lamba veya lamba grubunu bir noktadan açmak ve kapatmak için kullandığımız tesisata adi anahtar tesisatı diyoruz. Adi anahtar tesisatı evlerimizde alternatif gerilimde lambaları, ışıkları açmak ve kapatmak için kullandığımız en basit tesisatımız. Bu devre kurulurken, adi anahtar tesisatı kurulurken devremizde hattı koruyan bir adet sigorta, bir adet adi anahtar, bir adet de lamba kullanıyoruz. Peki kurarken neye dikkat ediyoruz? Temel elektrik iş tesisleri yönetmeliğine göre uymak zorunda olduğumuz kuralları söyleyelim. Birincisi, sigorta Türkiye'de faz hattı üzerine kurulur. Yani fazı sigortaya gireceğiz. Sigortadan çıktıktan sonra anahtar da fazı anahtar üzerinden kontrol edeceğimiz için e, sigortadan çıktığımız kabloyu borular vasıtasıyla anahtarın bir ucuna getireceğiz. Anahtarın çıkış ucunu şurada yeşil kabloyla görüyoruz. Lambamıza gideceğiz. Nötr hattını ise direkt lambamıza gidiyoruz. Alıcının çalışması için alternatif akımda biliyoruz ki alıcılarımızın bir ucuna faz, bir ucuna da nötr gelirse o alıcı çalışıyordu. Nötr direkt gidiyor. Fazı da ben anahtar üzerinden kontrol ettiğim için anahtarı kapattığım anda faz lambaya gelecek ve yanacak. Devre elemanlarımızı tanıyalım. Devre elemanımız adi anahtar dediğimiz anahtar, hepimizin evimizde gördüğümüz şu anahtar. Arkasında iki tane kontak var. Tek kutuplu bir anahtar. Sigortamız, hattı korumak için kullandığımız sigorta. Aydınlatma devresi olduğu için sigortamızın L tipi veya B tipi olması gerekiyor. Bu elimde olan C tipi motor devrelerinde kullanılan sigorta. Bu aydınlatma devresinde kullanılmaz. Ampul, bu da ampulümüz. Şimdi e, devreyi kuralım. Tabi evimizdeki gerilim iki yüz yirmi volt alternatif gerilim olduğu için elli voltun üzeri gerilimler insan için tehlikelidir. Biz atölye ortamlarımızda öğrencilerimizi korumak için düşük gerilim kullanıyoruz. yirmi dört volt A C D C veya on iki volt A C D C gerilimler kullanıyoruz. Biz de bu tesisatı iş güvenliği tedbirleri kapsamında on iki voltluk D C gerilimle kuracağız. Prensibini anladıktan sonra alternatif akımda da kolaylıkla kurulabilir. Evet sevgili gençler, adi anahtar tesisatını kurduk. Şimdi çalıştırmadan önce Elektrik İş Tesisleri Yönetmeliğinde aydınlatma tesisatında geçen bazı yönetmelik maddelerini hatırlayalım. Neler bunlar? bir. Elektrik İş Tesisleri Yönetmeliğine göre aydınlatma linyelerinde kullanılacak kabloların en az iki buçuk milimetre kare kablo olması gerekiyor. N Y kablo. iki.
Aydınlatma tesisatı sortilerinde kullanılacak kabloların ise en az bir buçuk milimetre kare olması gerekiyor. Sorti dediğimizde şu anahtardan ampule giden kabloya biz sorti hattı diyoruz. Sigortadan anahtara kadar giden, boğatlardan anahtarlara dağıtılan kablolara da linye hattı diyoruz. Peki bir aydınlatma tesisatında sigortada çıkan linyeye kaç tane ampul bağlayabiliriz? En fazla dokuz adet ampul bağlayabiliriz. Bu da yine yönetmelikte geçen bir madde. Başka. Ek yapılacaksa, bakın burada ben ek hiç kullanmadım. Ek yapılacaksa mutlaka boğatlarda yapılmalı. Boğat ne demek? Ek kutusu demek. Boruların içerisinde veya elemanların üzerinde ek yapılmaz. Bu önemli. Ek için boğat yani ek kutularını kullanıyoruz. Peki bu kabloları böyle açıkta mı döşüyoruz? Hayır. Bir boru içinden geçiyoruz, geçiriyoruz. O boruların çapı ne kadar olacak? Aydınlatma tesisatında on dört milimetre P V C boru kullanacağız. Bir diğer husus, hiçbir zaman enerji altında çalışmıyoruz. Mutlaka çalıştığımız, döşediğimiz, çektiğimiz tesisatın enerjisini ne yapmamız gerekiyor? Kesmemiz gerekiyor. Bir teknik adam elektrik enerjisi altında çalışmaz. İş güvenliği her zaman bizim önceliğimiz. Anahtarın üzerinde şöyle bir şey yazıyor. Bakın şöyle çevireyim. on amper iki yüz elli volt yazıyor. Ne demek bu? Bu anahtarın taşıyabileceği maksimum akım kapasitesi on amper demek. on amperden fazla bir akımı bu anahtarla kontrol edemeyiz. Kontakları bu akımı taşımaz demek. Peki sigorta, sigorta L tipi veya B tipi sigorta kullanacağız. Yani aydınlatma tesisatlarında e, uygun olan e, sigorta grubu budur. L tipi ve B tipi, C tipi, e, G tipi sigortalar motor devrelerinde kullanılır. Evet, şimdi çalıştıralım mı? Çalıştıralım. Nasıl çalıştıralım? Gerilim verelim. Ben şuraya on iki voltluk bir gerilim verdim. Şu kırmızı artıyı e, temsil ediyor. Mavi de eksiği. E, tabii alternatif akımda artı ve eksi yok biliyorsunuz. Faz ve nötr vardır. Fakat ben iş güvenliği gereği düşük gerilimle e, devremi kurdum. Evet, şimdi ne, nasıl çalışacak? Çalışma hususu şu. Fazı anahtar üzerinden kontrol ettim. Şu anahtara bastığımda ampulün yanması lazım. Bakın yanıyor mu? Bastım, yandı. Bastım, kapandı. İşte adi anahtar tesisatı dediğimiz bu kadar basit bir tesisat grubu. Bir de bu anahtarları şey yaparken, kullanırken, yerine takarken kasa bunun takıldığı yer. Şöyle aşağı bakın bastığımızda ampul yanacak. Yukarı bastığımızda da ampul ne yapacak? Kapanacak. Evet, adi anahtar tesisatı bu kadar böyle basit bir tesisat. Bir sonraki dersimiz komütatör anahtar tesisatı. O derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Derslerinizde başarılar diliyorum.